Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en güçlü ejderhalara sahip olma oyunu oynuyoruz. Videolarda göstermiyordum bu oyunu. Kendi hesabım vardı böyle. Ama birlikte videolar çekebiliriz. Bu bu yer bu ah, oyunda evet. Şimdi sizinle bir oynayacağım. Bayağı da oynamıyordum. Gerçi bayağı da dedim birkaç gün de. Neyse. Siz çaktım. <laughs> Neyse. En, en son böyle yumurtalarım vardı. Bunlar için yağ arıyordum ben. Bu da boş yerimizi almıştık. Ha, şimdi hatırladım. Boş yer satın almıştık. Şimdi doğa gücü olan bir eleman. Ya ne de. Neyse. Şu ejderhayı taşıyalım. Yine ejderha tüyü keşfettik. Yes be. Ay ben şey niyeyim ben? Neyse. Ondan önce şuradaki ejderhamızı alalım. Bu bir efsanevi. Normal bir ejderha değil. Bu bir efsanevi, anlamıyor musunuz? Neyse. Garip garip konuşmayalım. <laughs> Şimdi hangi ejderhayı getirsek? Şey ejderhası. Bu. Evet. Boing. Evet. Ha, bunları alamıyorum. Nerede? Tam benim üç yüz altmış bir ejderham var. Ben bayağı iyi bir oyun. Dragon City adı. Dragon City yazarsanız çıkar. Oyun tamamen bedava. Yükleyebileceğiniz bir oyun. Bir de bayağı güzel bir oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Özellikle başlarda daha oyununuzu, oyuna yeni başladığınızda oyun oynaması bayağı keyif veriyor. Yani yüklemenizi tavsiye ederim ben. Şuradan can kulemize bakalım. Şuradan ejderhalarımızın gücünü arttıralım. Bu kulelerin ne işe yaradığını söyleyeyim mi? Bekleyin bir dakika. Heh, tamam. Şimdi bu kule ejderhaların hasarını arttırıyor. Bu kule ejderhaların canını arttırıyor. Bu yemek üretiyor. Bu her gün size bir tane elmas veriyor. Elmaslar da bayağı değerli.
Ee, bu kulede size altın veriyor, evet. Ve bu kuleleri açmak için böyle ejderhalarınızı yollamanız lazım. Ama bayağı sürebiliyor bazen. Mesela yeni parça gelene kadar yollamanız lazım. Bana gelmemiş yeni parça da. Ama en azından yemek aldık. Yemek sıkıntı, yemek sıkıntım var benim. İnşallah sizin hesabınız benimkinden daha iyi olur. Hem de çok daha. Hepinize şans diliyorum bu arada. Neyse. Şimdi ben birazcık tanıtayım. Şimdi üzerinde H yazanlar en iyi ejderhalar demek. Üzerinde M yazanlar e, en güçlü ikinci ejderhalar demek. Bu bir seviye bu arada. L yazanlar en güçlü üçüncü. Ee, sonra ne vardı be? Ha, bakın bu M mesela. M yazıyor. Hmm, bunda L yazıyordu. Gösteremiyorum size. Özür dilerim. Neyse. He. V de yani o kadar güçlü değil, güçlü değil, L harfinden sonra geliyor. Sonra da pardon. L harfinden sonra E geliyor. Sonra V geliyor. Sonra R mi geliyordu? Sonra A mı ne? Öyle bir şeydi. Unuttum. R en kötü müydü ya? Neyse. Bakın bu V R mesela. Bakalım bu. Bak C en kötüsü. R de en kötü ikinci. Acaba hangi ejderhalar şeyde? Bende o kadar çok ejderha var ki hangisinin L olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Baksanıza R D ejderha var. Bakın bu E mesela. Aa, bak. Bu efsanevi. Bu L sanırım aynen. Yeter. Ha. Bakın R. Evet. Tamam. Şimdi isterseniz savaşa geçebiliriz. Eğer savaş istiyorsanız ve gelişme oyunları istiyorsanız, yani kendinizi geliştirebileceğiniz oyunları istiyorsanız Dragon City tam size göre. Özellikle arkadaşlarınızın yerine de bakabilirsiniz. Ne yazık ki oyunun kötü bir yanı var. Arkadaşlarınızla savaşamıyorsunuz. Ama onlarla belki yarışabilirsiniz kupalarda falan. Bir de göstereceğim, daha bitmedi.
Bekleyin bir. Tamam. Ee, hı. Bunlar çapa. Bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Mesela bunlar ejderhalarınıza ekleyebileceğiniz güçler. Bu bu ne işe yarıyordu unuttum. Şu üzerinde kalp olan artı, üzerinde artı olanın ne olduğunu unuttum. Üzerinde kalp olan ejderhalarınızın canını arttırıyor. Üzerinde, üzerinde kılıç olan ejderhalarının ejderhaların hasarını arttırıyor. Üzerinde kartal olan ejderhalar öldüğünde yeniden doğabiliyor ama çok az bir canla, tek yiyecek bir canla. Çapa da yeniden doğunca öldürebiliyor, evet. Bir de süsler var koyabileceğiniz ama ben süsleri sattım. Çünkü süsler zaten bir şeye yaramıyor. Ben de para için sattım. Harikayım değil mi? Yani he, bir de şurada oyunlar oynayarak bir şeyler kazanabilirsiniz. elliye kadar giderseniz size yine ejderha veriyor ama ben hiç gidemedim tabii ki de. Ama büyücü çıkarsa kaybedersiniz. Şimdi şuna basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Size bana şans dileyin. Of, büyücü gelmiş. Buraya basacağım. Of. Çok korkuyorum var ya. Yeminle. Evet. Üf. Çok korkuyorum çok. Neyse. Sakin ol. Sakin ol Aybars. Yapabilirsin. Ya. Neyse. Kazandım, her şey boşa gitti. Neyse. Ah, reklam gitti. Özür dilerim, interneti açık bırakmışım. Bu arada oyun internetli de. Arada reklam giriyor. Siz boş verin, neyse. Şimdi bir de sonra bak bu da ejderha çağırabiliyorsunuz yine. Şimdi bir de savaşlara geçeceğiz. Üç farklı savaş yerimiz var. Arenalar e, kendi, kendinize göre savaşabileceğiniz yerlerdir. Rakiplerle savaşabilirsiniz. Arenalar bu muydu ya? Neyse. Burada burada da çok zor kişilerle savaşabilirsiniz. Çok zor. Kendinizden bile daha zor. O yüzden bence bunu çok tavsiye etmiyorum. Burada da bunları tam on kez falan, ondan daha fazla oynayarak falan yine ejderhalar kazanabilirsiniz.
Mesela gördüğünüz gibi oyun, oyun hakkında oyun hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bir maç gelelim bakalım. Şimdi bu arada e, karşıdaki ejderhaların zayıf noktalarını biliyorum ben. Bazılarının. Tamam. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Karşıda çok güçlü ejderhalar var. O yüzden ne oynuyorum ya. Neyse. Şimdi bunu buraya koyuyoruz abicim. Bakın çok iyi bir taktik biliyorum. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Savaşa tıklıyoruz. Bismillah çekiyoruz ve savaşa başlıyoruz. Yine konuşamadım ama neyse. Şimdi maşallah. Bakın arkadaşlar. Burada ejderhaların ve ejderhaların güçlerinin hangisinin daha çok hasar verdiğini gösteriyor. Benim en çok hasar şu veriyormuş. Zaten gördüğünüz. Abo, öleceğiz. Şaka yaptım, ölmeyeceğiz. Abo, bunun kartal canı var. Bu heyecanlanabiliyor. Yanlış gücü almışım ya. Neyse bu ben bununla dövüşeyim bununla bari. Neyse. İşimiz baya zor olacak. Çünkü karşıda rüzgar gücü var karşıdakinin ve o güç sayesinde direkt tek atabiliyor ejderhalara. Bakın çapayla öldüreceğim. <laughs> Aa, zayıf noktamızı buldu adam. Ağzımızı burnumuzu dağıtacak. Abo. Ne yazık ki kaybettik. Belki öldürürse. Yok, adamın geri doğması varmış. Yine de iyi maçtı, kaybettik. Ee, şimdi şimdi az bir durur musun? Burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ee, şimdilik videomuz bu oyunda bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Önceki videomu e, izleyebilirsiniz. O da bayağı iyi videodu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.